Bayramcı ben hariç bizden kimseyi tanımıyor. Kılık değiştirip onun evine gidebiliriz.
Ama anlamadığım bir şey var. Bay Garodia Gopi'ye kağıtları nasıl imzalattı ki? Yani bunu nasıl yaptı?
Sana bir şey diyeyim mi Sevakram? Yemek konusunda titizimdir. Lezzetli yemekler pişirebilir misin bana? Ha?
Ahem,
Gopi Daval, sözleşmeyi nereye sakladığını galiba buldum. Sözleşmeyi ele geçireceğiz. Bunu da ben yapacağım.
çalarken yakalanırsan o zaman ne olacak?
Gopi, bana bir şey olmaz. Sen dememiş miydin? Öcümüzü alacağız diye. Ramçi ektiğini biçecek.
Masum yeni bölümüyle Perşembe günü Kanal 7'de.